Merhabalar Akrep Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ağustos ayı niyetine tarot açılımımızı gerçekleştireceğiz. Ben kartlarımı karıştırırken kartlarıma yoğunlaşıp aklınızdan geçen sorularınızı kartıma sormanızı istiyorum. Falınızın akabinde sonuncu kartımda size sorunuzun cevabının olumlu ya da olumsuz olduğunu sizlere bildirebilirim. Dilerseniz şöyle bir kartlarımı karıştırmak istiyorum sizler için. Bakalım Akrep Burcu dostlarıma tarotunun mesajı ne olacak? Kartlarınızı hemen şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Akrep Burcu Ağustos, Akrep Burcu. Hemen kartlarınızı şöyle bir kesmek istiyorum. Evet. Hemen kartlarınızı açıyorum. Bakalım tarotumuzun mesajı sizler için ne olacak? Önce bir kartlarınızı açıp yorumlama aşamasına geçeceğim. İlk olarak gelen kartımız Kılıç Üçlüsü. İkinci olarak Tılsım Yedilisi ve bir Tılsım Kralı geliyor. Kupa Kraliçesi, Ermiş kartınız, Değnek Sekizlisi, Kılıç Dörtlüsü, Kupa Onlusu ve Kılıç Prensi kartınız. Şöyle bir diziyorum. Son kartınızı açmıyorum. Falınızın sonunda mesajınızı olumlu ya da olumsuz olarak sizlere veriyorum. Sonuncu kartımız da şöyle şurada kalsın. Bunu hemen yorumladıktan sonra sizler için açacağım dostlarım. Dostlarım, ilk kartımla beraber sizlere geçen aylarda kalbinizin yaralanmış olduğunu ya da bu ay kalbinizi yaralayacak ufak tefek konularınızın olacağını sizlere bildirmek istiyorum. Bağlı olduğunuz şeylerden bağınızı koparmalısınız. Bu size oldukça acı vermiş gibi görünüyor dostlarım.
Sorunuzla ilgili katlettiğiniz aşamalar ile vardığınız kısmi sonuç pek istediğiniz gibi değil. Önünüzde duygusal ve maddi yönden düşündüren bir yığıntı var. Yani bu ay biraz daha düşünme aşamasına geçeceksiniz. Dertlerinizin, sıkıntılarınızın biraz daha farkında olduğunuz bir ayın içerisine giriyorsunuz. İlk kararınız yani düşünmeden bu ay yapacağınız ilk şey bir haber gönderme ya da bir yere başvuruda bulunma olabilir. Bu ay birçok işle alakalı başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Başardıklarınız var ancak gerek sorunuzda gerekse hayatınızdaki diğer değerli unsurlarda kendinizi eksik ve yalnız hissediyorsunuz dostlarım. Şurada bir ermiş kartınız var ve bu kart kendi kabuğumuza çekildiğimiz ve yalnız kalmaya ihtiyacı hissettiğimiz zamanı bizlere bildirir. Yani bazı kırgınlıklarınız yaşanacak bu ay. Önünüzde dertleriniz dağ gibi birikecek ama sizler biraz kabuğunuza çekilip şöyle bir etrafı gözlemleme, kendi kendinizi dinleme hissiyatı hissedebilirsiniz. Şurada yapacağınız bir eylem ya da alacağınız bir karardan ötürü yakın gelecekte hayatınız oldukça hareketlenecek dostlarım. Bir anda pek çok şeye müdahale etmek zorunda kalabilirsiniz. Özellikle bu ayın sonlarına doğru bereketli ve güzel haberler size gelecek gibi görünüyor. Kendinizden, siz asıl olarak kendinizden darbeler alıyorsunuz. Sorun öncelikle kendinizde dostlarım. Bunu çözmeli ve o şekilde yolunuza devam etmelisiniz. Çevrenizdeki kişilerden özellikle işte ailenizle, arkadaşlarınızla aslında sizler mutlusunuz. Hani herhangi bir sıkıntı görünmüyor ama kendinizle çelişiyorsunuz. Özellikle bu ay kendinizle olan çelişkilerinizin daha çok gün yüzüne çıkacağını sizler de hissedebilirsiniz. Hem mantığınıza hem de duygularınıza hitap eden bir sonuç almak istiyorsunuz. Bazı durumlarda bu isteğiniz iç dünyanızda kaos yaratıyor. Yani kendinizle olan çelişkilerinizde biraz daha acemisiniz. Kendi sıkıntılarınızı yorumlarken biraz tecrübeli davranamıyorsunuz, profesyonel yaklaşamıyorsunuz. Daha böyle acemi hissediyorsunuz sevgili dostlarım. Ama dostlarım şunu söyleyebilirim ki Haftanın ilk günlerinde burcunuzun üzerindeki etkin enerjiden doğru anlamlarda yarar sağlamayı başaracaksınız. Her türlü olumsuzluğun da geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz sürece iç dünyanızda yani böyle huzursuzluğun üstesinden gelebilirsiniz. İç dünyanızda bir huzursuzluk hakim ama bunun üstesinden gelebilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir zaman dilimine giriyorsunuz. Tabii ki her şey sizin elinizde. Aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar ortaya çıkabilir ama hepsinin üstesinden gelebilirsiniz dostlarım. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsunuz. Atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Yoksa yaralanan, üzülen siz olacaksınız dostlarım. Şöyle bir baktığım zaman iş hayatınızda kişisel gelişimlerinizden dilediğiniz sonuçları alabileceksiniz. Her türlü olumsuzluğun üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmaktan vazgeçmemelisiniz. Yani doğru olan adımlarınızı korkmadan atın. Şöyle ki maddi durumunuzla alakalı olarak da bugün maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyeceksiniz. Karmaşık durumlar yaşanmakta ve bunun üstesinden gelebildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Aynı zamanda maddi durumunuzla alakalı birilerinden de yardım talep edebilirsiniz ve birileri size yardım da edebilir gibi görünüyor kartlarınızın vermiş olduğu bilgilerde. Dilerseniz sorunuzun cevabı olan sonuncu kartımıza da bir bakalım. Sorunuzun cevabı nedir? Ya da olumlu mu, olumsuzlu mu? Kartımız buna karar versin. Sorunuzun cevabı olarak size gelen kartım dünya kartı oluyor dostlarım. Oldukça pozitif, oldukça güzel bir kart geliyor sizler için. İlk olarak sorunuzun cevabının evet, yani olumlu olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Hatta dünya kartının tarotun en pozitif kartının olduğunu sizlere bildirmek istiyorum.
Ve dostlarım, kartım sizlere diyor ki hayatınızda, sorunuzda, yaşantınızda tamamlanamayan her neyse başarıyla tamamlanacak müjdesini veriyor. Yani cevabınız, sorunuz neyse tamamlanamayan, yarım kalan dileğiniz, isteğiniz, işiniz, aile hayatınız, belki bir davayla alakalı soru sordunuz, belki maddiyatla alakalı sordunuz. Şu an yarım kalmış neyiniz varsa mutlaka tamamlanacak diyor dünya kartım sizlere. Sorunuzun cevabı oldukça pozitif çıktı sizler için. Sadece kendinizle çelişmeyin, yolunuza bakın, ileriyi görün dostlarım diyor kartım sizlere. Çok pozitif, çok güzel kartlar çıktı. Ama sadece şurada dikkat etmeniz gereken, bu ay sizi yaralamak isteyen insanlar olabilir. Kendinizi dinlerken zaten kendi iç dünyanızda bu kadar karmaşıkken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü her şey sizin için olumlu hale dönüşecek. Ama çevrenizden biraz darbeler alabileceksiniz bu ay. Böyle sıkıntılarınız bir dağ gibi birikecek ama karamsarlığa kesinlikle kapılmayın. Çünkü siz pozitif olduğunuz sürece kartlarınız da çok pozitif ve çok güzel, çok olumlu haberler sizler için var. Sorunuzun cevabı olarak evet olarak geldi benden sizlere. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey dilediğinizce olsun. Umarım kartınızdaki pozitif enerji size geçer. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.